Sevgili dostlar, selamlar öncelikle. Şimdi ben kendi uydu yön bulma cihazımızı kendimiz yapmak için ufak bir sistem kurmuştum kendime. Bu sistemi sizlere göstermek istiyorum. Şimdi bunun için öncelikle çok da büyük olmayacak ufak bir televizyon gerekli. Televizyon arkasında çok pahalı bir televizyon alırsanız belki siyah beyaz, arkasında mutlaka şöyle yaklaştırayım. Evet, audio ve video girişli, ya SCART olmasa da audio ve video girişli bir çıkış olması mutlaka önemli. Bu uydunun arkasında da aynı girişler mevcut. Bunun için de şöyle 1 milyonculardan alacağınız yine buraya takmak için uygun audio ve video girişi kablosu lazım. Şu. Şimdi burada zaten iki bağlantıyı birbirine bağladığınızda çok da hafif olmayacak. Bir kilo, bir kilodan da biraz fazla olabilir. Bir ağırlık olacak sevgili dostlar. Şimdi normalde bu üçlüdür ama ben fazla kalabalık yapmasın diye sadece belki biraz kopmuştu. Sağlam olan tek görüntü almak için bir aparat hazırladım. Sonradan bir kablo daha kullanabilirim. Şuradan belki yine kendim çıkartıp ses içinde sizlere olayı anlatacağım. Şimdi uydunun video girişi. Aslında sarı sarı kırmızı kırmızı diye gider ama benim bu kablonun bu kısmı sağlam olduğu için bunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle ne diyor? Ters okuyorsunuz da audio girişi var. Taktım. Taktıktan sonra televizyon arkasında da şöyle kaldırayım. Göreceksiniz. Şurada yine Video, özür diliyorum, düzeltiyorum, video girişi var. Televizyonda da uyduda da video girişine bağlıyorsunuz. Video girişi görüntü aktarmaya yarar. Audio girişi ses aktarmaya yarar. Zaten yanında da audio girişi vardır, göreceksiniz. Ekstra bir kabloyla da sesi aktarabilirsiniz. Şimdi ben bağlantıyı kurdum. Şöyle görüntü göreceksiniz birazdan. Şimdi fişimi takıyorum. Şimdi fişi bağladım. Şu anda gördüğünüz gibi birazdan şimdi gördüğünüz gibi sinyal yok. Sinyal olmadığı için belki sizde biraz gidip gelmeli görünüyor ama ben de uydu bağlandı, sinyal yok görüntüsünü göreceksiniz. Şimdi ben bunun ikisini birbirine bağladım. Biraz kapağını açmıştım. Benim ufak bir sıkıntı vardı diye biraz da kapağını kapatacağım. Bu televizyonu da uydumun üzerine şu şekilde yerleştireceğim. Yerleştirdikten sonra zaten arka bağlantıları da birbirine entegre ettikten sonra sadece hem uydunun hem kablonun, televizyonun, hem uydunun hem televizyonun kablosunu ister birbirine bağlayın tek fişle, isterseniz zaten ikili priz kullanarak kullanabilirsiniz. Zaten birazdan sizlere birbirine entegre ettik. Bağladıktan sonraki son görüntüyü de göstereceğim. Bekleyin. Evet sevgili canlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkayı şöyle toparladım. Bağlantı yaptım. Gördüğünüz gibi kablolar uzundu. Kabloları kestim, kısalttım fazla yer almasın diye. Aslında şunu da yapabilirim ama ben kablolara kıyamadım. Hem televizyonun hem de uydunun kablosunu kesip birleştirip tek kabloyla kullanabilirsiniz. Mesela üçlü veya ikili priz kullanmadan. Ama ben kıyamadım. Kesemedim tabii. Siz isterseniz yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi bir bağlayalım. Gördüğünüz gibi sol elimle tek elle de istediğimiz gibi kaldırabiliyoruz. Uyduyu da alta entegre ettim. Bağlantıları yaptım. Bantla da bağladım. Zaten arkasında da göreceksiniz.
Anteni buna bağladığımızda zaten normal televizyondaki görüntünün hepsini burada göreceksiniz. Şimdi fişe takalım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi sinyal yok. Az önce de anlattığım gibi şuradan tabi bağlantıyı şuraya bağladığınızda zaten anten girişine direkt olarak bütün kanalları burada görüp istediğiniz gibi ayarlamayı yapabileceksiniz. Bu şekilde zaten bütün uyduları da ben yerleştirmişim. Özellikle de TürkSat ve Hotbird uyduları falan hepsi vardır. Hafif, ergonomik. Maliyeti alttaki uydu şu anlık 100 TL, üstteki de 57, 150. Toparlarsan direkt kablolar falan birlikte 200 TL falan bulur. Normalde bir uydu cihazı almaya kalksanız çok kaliteli uydu yön bulma cihazları zaten 1 milyar, 2 milyar, 3 milyardan başlıyor. Basit olanları 70-80 milyon vardır ama onlar ibreli. Onlarla hiçbir iş göremezsiniz ama burada tamamen televizyonda gördüğünüz uydu sinyaliyle ilgili izlediğiniz televizyondaki bütün görüntülerin sinyalleri hepsini burada görebilirsiniz. Sevgili canlar, şunu da belirtmeden edemeyeceğim. Şöyle kendime bir aparat ayarlamışım. Uydunun LNB'siyle benim uydumun arasındaki LNB in girişi. Zaten az çok bilgisi olan bilir. Kablonun bir ucu buraya bağlanır. Diğer ucu da şurada gördüğünüz gibi LNB'ye bağlanır ve televizyonla LNB arasındaki iletişim bu şekilde kurulmuş olur.